Hiç bazı insanların ulaştığı başarı dolu hayatlara, sevgi dolu ailelere ve finansal bağımsızlıklara ne kadar çabalasanız da ulaşamayacağınızı düşündünüz mü? Peki bu eşitsizliği sadece zihninizde yarattığınızı ve gerçekte böyle olmadığını söylesek? Zihniyetiniz, inançlarınız, baskın düşünce ve zihinsel odaklanmalarınız yaşamlarınızı şekillendirmede büyük bir rol oynuyor. Takvimler bin dokuz yüz elli yılını gösterdiğinde Earl Nightingale isimli bir adam bu fikre hayran kaldı. İş, bilim ve sanat gibi alanlarda dünyanın en başarılı insanlarını inceleyerek onların sırrını aradı ve uzun bir araştırma sonucunda ortak bir nokta keşfetti. Bu insanların hepsi insan zihninin muazzam potansiyelinin farkına varmışlar ve düşüncelerini yönetmekte ustaydılar. Earl Nightingale bundan o kadar etkilendi ki Türkçe'ye en tuhaf sır olarak çevrilen The Strangest Secret adında bir kitap yazdı ve bu kitap ilk yıl bir milyondan fazla sattı, İnanılmaz popüler oldu. Nightingale, tarihteki en başarılı insanların büyük başarılara imza atarken diğerlerinin başarısız olmasının ya da sıradan hayatlarla yetinmesinin gerçek nedenini bu kitapta açıkladı. Nightingale'in bahsettiği bu sır Henry Ford, Andrew Carnegie, Ralph Emerson, Winston Churchill gibi efsaneler tarafından biliniyordu. Ancak çoğu insan bu sırrın farkına varamadı. Bu videoda Earl Nightingale'in en tuhaf sırrını sizlerle paylaşacağım ve bunu gerçekten anladığınızda neden düşüncelerinizin gerçekliğinizi yarattığını ve hayatınıza hükmetmek için neden zihninize hakim olmanız gerektiğini anlayacaksınız. Peki tarihteki en büyük başarılara imza atanların bildiği bu garip sır nedir? Evet arkadaşlar, sır şudur: ne düşünürsek o oluruz. Şimdi düşününce bir an garipsemiş olabilirsiniz ama size neden bunun son derece etkili olduğunu açıklamama izin verin. Nightingale, düşündüğümüz şeye dönüşme nedenimizi açıklarken zihnimizi bir bahçeye benzetir. Tıpkı bir toprağın ektiğiniz şeylerin meyvesini size geri vermesi gibi zihniniz de ona yüklediğiniz düşünceleri size otomatik olarak geri verir. Bunu anlamak için bir tarla düşünün. Bu toprak üzerine hangi tohumları ekerseniz hasat olarak o ürünü alacaksınız. Domates ekerseniz mahsulü domates olarak alacaksınız. Yabani ot ekerseniz yabani ot bitecektir. İşte zihin yasaları da aynı şekilde çalışır. İçine hangi düşünceleri, zihinsel imgeleri, inançları ya da varsayımları ektiğiniz onun umurunda değildir. O düşündüğünüz olumlu ya da olumsuz düşünceleri size geri verecektir. Bu söylediklerim istediğiniz hayata dönüşecek metaforik tohumları zihninize kasıtlı olarak ekme konusunda dikkatli olmanız gerektiğini gösterir. Sürekli olarak hedeflerinizi düşünür, onlara odaklanır ve görselleştirme yaparsanız zihniniz bunları gerçeğe dönüştürecektir. Ancak tüm bunlar yerine korku, engellenme, başarısızlık ve kendinden şüphe etme tohumları ekerseniz zihninizin bahçesinden alacağınız mahsuller sadece bunlar olacaktır.
Baskın zihinsel imgeleriniz tutumlarınızı, alışkanlıklarınızı, davranışlarınızı ve yaşamlarınızı şekillendirir. Tıpkı bir bahçıvanın ekilen ürünün kalitesinden sorumlu olması gibi siz de yetiştirdiğiniz düşüncelere bağlı olarak yaşamınızın kalitesinden sorumlusunuz. Zihninize yalnızca güçlü ve olumlu düşünceler ya da zihinsel imgeler ektiğinizden emin olun. O zaman arzu ettiğiniz başarılı ve tatmin edici yaşamı geliştirirsiniz. Düşünceleriniz, eylemleriniz ve sonuçlarınız arasında sürekli bir geri bildirim döngüsü vardır. Düşündüğümüz ve zihinsel olarak odaklandığımız şeyler tutumlarımızı etkiler. Tutumlarımız ise davranışlarımızı, alışkanlıklarımızı ve eylemlerimizi etkiler. Eylemlerimiz de gözlemlenebilir sonuçlar ve deneyimler üretmemizi sağlar. Bu döngü sürekli olarak tekrar eder. Sonuçlarımız ve deneyimlerimiz daha sonra inançlarımızı ve düşünce kalıplarımızı iyi ya da kötü yönde pekiştirir. Olumlu düşünceler düşünmek ve hedeflerinize odaklanmak üretken eylemlerinizi motive eder. Olumlu sonuçlar bu düşünce ve davranışları da motive eder ve sonunda doğrular. İnançlarımız güçlenir. Bu da yukarı doğru başarılı bir sarmal yaratır. Ancak olumsuz düşünce üretkenlik karşıtı davranışları tetikler. Bu davranışlar kötü sonuçlar yaratır ve bu da olumsuz inançları pekiştirir. Bu da bizi arzularımızdan daha da uzaklaştıran aşağı doğru bir sarmal yaratır. İşte bu yüzden düşüncelerinizi kontrol etmek çok önemlidir. Odaklanmış, tutarlı pozitif düşünceyle bu geri bildirim döngüsü bizim lehimize çalışabilir. Böylece güçlendirici alışkanlıklar ve zihniyetler yaratır, onları pekiştiririz. Ancak korkular, engeller ve başarısızlıklar üzerinde durduğumuzda bu döngü olumsuzluğu güçlendirir ve böylece yaşamlarımız bu sınırlayıcı düşünceleri yansıtır. Earl Nightingale bu zihinsel sarmal sürecini anladığında neden zihnimizi yalnızca olumlu imgeler ve olasılıklarla beslememiz gerektiğini fark etti. Geri bildirim döngüsü bu düşünceleri gerçeğe dönüştürür. Baskın düşüncelerimizi ve inançlarımızı kontrol ettiğimizde yaşamlarımızı da kontrol ederiz. Ne düşünürsek o oluruz. Bu geri bildirim sürecini anlayın, düşüncelerinizi olumlu tutun ve en büyük hayallerinize ulaşmak için zihninize hakim olun. Bir sonraki adım baskın düşüncelerinizi kontrol etmektir. Düşüncelerimiz ve inançlarımız sonuçlarımızı yarattığı için baskın zihinsel imgelerimizi kontrol etmemiz ve yalnızca başarmak veya olmak istediğimiz şeye odaklanmamız için kesinlikle çok önemlidir. Henry Ford'un dediği gibi yapabileceğinizi de düşünseniz, yapamayacağınızı da düşünseniz haklısınız. Bu yüzden zihnimize yalnızca üretken düşünceler ve görselleştirmeler yerleştirmeye dikkat etmeliyiz.
Zihinsel enerjinizi korkulara, engellere veya kendinizden şüphe duymaya harcamanıza izin vermeyin. Bu sınırlayıcı düşünceler ilerlemenizi baltalayacaktır. Nightingale, her gün en az otuz dakikanızı hedeflerinizi sanki çoktan ulaşmış gibi gözünüzde canlandırmaya ve olumlu düşünmeye ayırmanızı tavsiye ediyor. Hedeflerinize ulaştığınızda hayatınızın nasıl görüneceğini hayal edin ve bunu hissedin. Bu zihinsel görüntüleri aklınızda tutun. Beynimiz canlı görselleştirmeyi gerçek deneyimden kolayca ayırt edemez. Dolayısıyla tutarlı pozitif zihinsel imgeleme pratiğiyle bu güçlendirici vizyonları bilinçaltınızın derinliklerine işleyebilirsiniz. Zamanla düşünceleriniz, tutumlarınız ve davranışlarınız bu vizyonla uyumlu hale gelir. Ancak sınırlayıcı düşünceler ortaya çıktığında eski olumsuz kalıpları geçersiz kılmak disiplin ve odaklanma gerektirir. Durun ve bilinçli olarak düşüncelerinizi olumlu zihinsel imgelerinize yönlendirin. Korkuları ya da engelleri aklınıza getirmeyin. Zihin iki karşıt düşünceyi aynı anda tutamaz. Israrla zihniniz otomatik olarak güçlendirici düşünceleri filtrelemeye başlayacaktır. Ancak bu kapının bekçisi siz olmalısınız. Yalnızca arzularınızla uyumlu olan düşüncelerin içeri girmesine izin verin. Bilinçaltınıza olumlu vizyonları ne kadar çok aşılarsanız, dış dünyanızda onları gerçeğe dönüştürmek için kendini o kadar çok yeniden şekillendirir. İşte bu içinizdeki inanılmaz güçtür. Ne düşünürseniz o olursunuz. Ne düşünürsek o oluruz. Ancak çoğu insan düşüncelerinin yaşamları üzerindeki muazzam etkisinin farkında bile değildir. Önlerine çıkan rastgele düşünceleri sorgulamadan kabul ederler. Bu pasif yaklaşım gerçek arzularını ve potansiyellerini yaratmaya yol açan yaşamlarını da çok etkiler. Zihinsel alışkanlıkları onları yoldan çıkartır. Ancak bu en tuhaf sırrı, yani düşüncelerinizin aktif olarak gerçekliğinizi yarattığını fark ettiğinizde kasıtlı bir yaşam sürmek için sahip olduğunuz gücü aniden fark edeceksiniz. Zihinsel alışkanlıklarınızda ustalaşarak kaderinizin kontrolünü elinize alabileceksiniz. Tam olarak görmek istediği resmi çizen ressam ya da vizyonu çamurdan şekillendiren heykeltıraş gibi olacaksınız. Olumsuz veya vasat düşüncelerin hayatınızı şekillendirmesine izin vermeyin. İddialı olun ve zihninize yalnızca üretken inançlar ve görselleştirmeler yerleştirin. Onların meyvelerini toplayacaksınız. Yaşamınız üzerindeki tek sınır, kendi düşünceleriniz ve inançlarınızla kendinize koyduğunuz sınırlardır. Zihninizin kontrolünü ele aldığınızda ve onu en yüksek isteklerinizle hizaladığınızda bu sınırları ortadan kaldırır, hayal ettiğiniz gerçekliği yaratan düşünceler, eylemler ve sonuçlar arasındaki geri bildirim döngüsünü harekete geçirirsiniz. Ulaşılabilir olduğuna inandığınız sürece düşündüğünüz şeyi kendinize çekersiniz. Bu nedenle her gün en büyük hedeflerinizi ve arzularınızı canlı bir şekilde gözünüzde canlandırmak için zaman ayırın ve bunları zaten gerçekleşmiş olarak düşünün.
Bu zihinsel imgelere tutunun, zihinsel enerjinizi korkulara, engellere ya da kaygılara harcamaktan kaçının. Earl Nightingale'in en tuhaf sırrından bu şekilde faydalanabilirsiniz. Zihninize hakim olun, düşüncelerinize dönüştürün ve hayatınıza hakim olun. İşte Earl Nightingale'in en büyük sır prensibi budur. Yüzeyde basit gibi görünse de gerçekten anlamak size muazzam bir güç verir. Unutmayın, ne düşünürsek o oluruz. Yaşamlarımız ve sonuçlarımız baskın düşüncelerimizin, inançlarımızın ve zihinsel imgelerimizin bir yansımasıdır. Zihninize bilinçli olarak yalnızca güçlendirici düşünceler ve hedefler yerleştirdiğinizden emin olun. Kendinizden şüphe etmeyin ve korkunun üzerinizde kök salmasına asla izin vermeyin. Odağınızı kontrol edin ve zihninizi her gün arzu ettiğiniz geleceğe dair olumlu imgelerle sanki bunlar gerçekleşiyormuş gibi besleyin. Evren yanıt verecek ve düşüncelerinizi gerçeğe dönüştürmek için kendini yeniden şekillendirecektir. Nightingale'in dediği gibi doğru zihinsel tutumla her şey olabilir. Arzu ettiğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Öyleyse düşüncelerinizin kontrolünü elinize alın, zihninize odaklayın ve hayallerinizi yaşamaya başlayın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.